Merhaba sevgili seyirciler, bu Perşembe A101'de teknoloji haftası kaçırmayın, abone olmayı unutmayın. 65 inç 4K Ultra HD Android TV 23.999 TL. 55 inç Ultra HD TV 14.499 TL. 50 inç Ultra HD TV 11.999 TL. Buzdolabı 18.999 TL. 10 kiloluk çamaşır makinesi 14.599 TL. 7 kiloluk çamaşır makinesi 9.999. Elektronik süpürge 2799 TL. Tost makinesi 1799 TL. Overlock makinesi 7999 TL. Cam su ısıtıcı 599 TL. LED ışıklı fan LI ayna 599 TL. Koltuk ve halı yıkama makinesi 3499 TL. Şarjlı ıslak kuru süpürge ve zemin temizleyici 5999 TL. Şarjlı ıslak KURSAÇ kırığı alma makinesi 699 TL. Su geçirmez kablosuz hoparlör 349 TL. Kablosuz hoparlör 599 TL. HD uydu alıcısı 489 TL. Kablosuz klavye 499 TL. Akülü vida lama seti 869 TL. Dar beli matkap 799 TL. Tilki kuyruğu testere 1649 TL. Desenli kamp sandalyesi 299 TL. Lüks kamp sandalyesi 1299 TL. Küçük kamp sandalyesi 279 TL. Paslanmaz 3 bardak LI çelik termos 529 TL. TIRM Bowling 2490 TL. Büyük boy valiz 879 TL. Orta boy valiz 759 TL. Kabin boy valiz 689 TL. Makyaj çantası 325 TL. Natürel saçaklı koltuk örtüsü 199 TL. Ayran sürahisi 3 litre 79 TL 50 kuruş. Full HD monitör 3799 TL. Kablosuz şarj cihazı 4499 TL. Kablosuz hoparlör 26.999 TL. Smart akıllı bileklik 1199 TL.
Akıllı saat 1299 TL. Çocuk kamerası 719 TL. 4 bağlantılı şarj cihazı 2299 TL. Kablosuz kulaklık 799 TL. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı unutmayın.